Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar ikinci dönem ikinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşmakta ve her sorunun üzerinde hangi kazanıma ait olduğunu da görebilmektesiniz. İlk sorumuza baktığımızda burada da doğru ifadeyi işaretlememiz isteniliyor. Şimdi bakalım. David nokta nokta on the beach yesterday. Ne olur? Şimdi didn't olabilmesi için bir fiil olması gerekiyor ama bir fiilimiz yok. E ondan dolayı fiil bir şey seçeceğiz. Buradaki fiilimiz de wasn't olacaktır. David wasn't on the beach yesterday. David dün e, plajda değildi anlamına gelmiş oluyor. Zaten was arkadaşlar to be'nin nedir? To be'nin e, David'e göre çekimlenip geçmiş zaman anlamı almış halidir. Yani olmak anlamındadır arkadaşlar. iki. She nokta nokta yesterday morning. Şimdi dünden bahsediyoruz ve dünden bahsettiğimiz için televizyon izliyorsa watched yani izledi anlamını e, elde etmemiz gerekiyor. Onu da E D takısıyla burada elde etmiş oluyoruz. Geçmiş anlamı şöyle söyleyebiliriz. Verb'ümüze E D takısı, D takısı veya Y varsa sonunda o Y'nin düşmesiyle beraber I E D takıları gelerek bu şekilde e, past formunu oluşturmuş oluyoruz. Bunlar tabi düzenli fiillerimiz için, düzensizler var. Onları da direkt ezberlemeniz gerekiyor. üç. My sister didn't nokta nokta diving last summer. Geçen yaz benim kardeşim işte dalmadı dememiz gerekiyor. Didn't olumsuz kullanılmış. Didn't'tan sonra learn'ü direkt yapıştırmamız gerekiyor. Didn't'tan sonra learned diyemeyiz çünkü zaten didn't aslında bu D takısını almış haldedir. Yani past haline geçmiş haldedir. E, olumsuzu yaptığımızda didn't'ı kullandıktan sonra fiilimizin yalın halini yazmamız gerekiyor. Did aslında nedir? Do'nun D takısı almış hali yani did olacaktır. Yani D takısı değil de işte düzensiz halidir. Yani geçmiş zaman hali gibi düşünebilirsiniz. Ondan dolayı didn't learn olacaktır. He nokta nokta at home yesterday. Şimdi yesterday dünden bahsettiğimiz için bu is'i de ne yapacağız? Geçmişe göre çekimleyeceğiz. He was at home yesterday. Dün evdeydi anlamını sağlayacağız. Gary nokta nokta him yesterday. Gary onu dün davet etti dememiz lazım. Ve dün olduğundan dolayı burada da gene geçmiş zamanı kullanacağız. Invite olacaktır. Bu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim B bölümümüz ile. Burada da boşlukları yesterday, ago ve last'la doldurmamız isteniliyor. Yesterday dün demektir. Ago önce demektir. Last ise son anlamındadır. Mesela son gün, işte son hafta gibi gibi, son ay gibi gibi. Şimdi ilkine baktığımızda Aslı finished her homework and watched T V two hours nokta nokta. iki saat önce Aslı ödevlerini bitirmiş ve televizyon izlemiş. Yani iki saat önce.
Two hours ago olacaktır. Carla visits antique cities in Turkey three months nokta nokta. üç ay önce Carla antik şehirleri, Türkiye'deki antik şehirleri ziyaret etmiştir. Burada da gene ago'yu kullanacağız. It was snowy and e, burada bir and fazla, onu silelim. We enjoyed snowball in the garden. Ne zaman? Yesterday. Yesterday uygun olacaktır. Hava karlıydı ve biz e, işte keyifli bir şekilde kar topu oynadık bahçemizde. Ne zaman? Dün. Mesela burada ago diyemezsiniz. Ne önce mesela? Ago gelmesi için bir şey bir şey önce. Mesela bir saat önce, iki saat önce, bir gün önce ifadeleri gelmeli. E bunlar yoksa direkt kendimiz yesterday'i yapıştıracağız. Did Jane stay in a tent? Gene burada da yesterday'i yapıştıracağız. Jane e, çadırda dün çadırda kaldı mı diye sormamız gerekiyor. Gene burada da ago'yu kullanmamız için bir şey yok. beşe bakalım. Merve and Jenny went to the fitness center nokta nokta night. Last night. Yani son gece, geçen gece Merve ve Jenny e, spor salonuna, fitness merkezine gitmişler anlamını. Bu geleceği bölümümüze. Burada da soruları kendimize göre cevaplamamız istenilecektir. Ben kendime göre hani cevap vereceğim. Sizin e, uygun verebileceğimiz cevaplar açısından o şekilde cevaplayacağım. Sizlerin cevapları varsa cevaplarınızı da yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. İlk sorumuza bakalım. Which nedir? Hangisi anlamındadır? Which book is your favorite? Senin favorin hangi kitaptır, nedir diye soruyor. Mesela benim favorim işte Martı kitabı olsun. Nasıl cevap vereceğim? You ile sorduğu için my ile cevap vereceğim. Your dediği için my favorite book is Martı. Martı kitabınızı da okumayı okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitaptır arkadaşlar. Bu şekilde cevap verebiliriz veya it is Martı diyebilirsiniz. Hani bu böylece cevap vermiş olursunuz. Bence bu my favorite şeklinde başlamanız daha iyi olacaktır. İkiye bakalım. Who is your favorite writer? Senin favori e, yazarın kimdir diye soruluyor. İşte buna nasıl cevap vereceğiz? Aynı şekilde cevap vereceğiz. My favorite writer. Bu sefer book değil de writer olacak. Is işte nokta nokta burayı e, doldurabilirsiniz. Veya he is nokta nokta, she is nokta nokta diyebilirsiniz. Cinsiyetine bağlı olacak şekilde. Did you read a book last week? Last week geçen hafta kitap okudun mu diye soruyor. Geçen hafta kitap okumadım. Ondan dolayı ne diyeceğim? Do'yla did'le sorduğu için yes ya da no dememiz gerekiyor. No, I didn't diye kısa cevap verebilirsiniz. Şöyle onu da gösterelim. No, I didn't. Hayır okumadım diye kısa cevap verebilirsiniz ama ben kısa cevap vermenizi tavsiye etmem. No'yu dedikten sonra uzun cevap verin. I didn't read a book.
last week şeklinde uzun cevap verirseniz bu sizin için daha iyi olacaktır. Bazı öğretmenler kısa cevapları kabul etmiyorlar. Eksik puan veriyorlar. Aman ha dikkat. Did you borrow a book from the library last day? Geçen gün e, kütüphaneden e, kitap aldın mı? Yani ödünç kitap aldın mı diye soruyor. Hayır, almadım veya almış olayım. Bunda yes diyelim. Yes, I did diye kısa cevap verebilirsiniz veya yes, yani şurada da no var. Onu yazmadım ben. Bunu da yazmaya gerek yok aslında. Neyse. Yes, I borrowed a book from the library. Yani devamını bu şekilde e, tamamlamış olacağız arkadaşlar. D bölümüne geldi sıra. Burada da bize verilen fiillerin past formlarını, yani geçmiş zamanlarını eşleştirmemiz isteniliyor. Go düzensiz bir fiilimizdir ve geçmiş zamanı went'tir. Mesela buna got demeyin, yanlıştır. Düzensiz olduğu için went olacaktır. Direkt harfi yazalım hatta başına. Do, did olmakta. Zaten sorumuza da bunu e, bahsetmiştik. Bunu da C ile eşleştirelim. Buna da D diyelim. Swim yüzmektir ve geçmiş hali swam olacaktır. Bu da gene düzensiz gördüğünüz gibi. Study, study'nin e, düzenli bir fiilimizdir ve past halinde buradaki y düşer ve I E D takısı gelir. Bunu da B ile eşleştireceğiz. Learn fiilimiz de gene düzenli bir fiilimiz olduğundan dolayı direkt E D takısı gelmiştir. Bunu da A ile eşleştirelim. İlk yazılımızı bitirmiştik. Bunun ikincisini gelin birlikte çözelim arkadaşlar. Boşlukları doğru bir şekilde doldurmamız isteniliyor. Şimdi baktığımızda bize meslekler veriliyor. Bu meslekleri işte boşluklarla eşleştireceğiz. E N nokta nokta examines patients. Patients. Examines incelemek, tedavi etmektir. Patients ise hasta demektir. Hastaları kim tedavi eder? İnceler. Doktor tabii ki de. Yapıştırdık. David is a nokta nokta at a restaurant. He can prepare delicious food. Prepare hazırlamak, delicious lezzetli, food yemek, lezzetli yemekler hazırlarmış. O zaman o e, restoranda ne olarak çalışıyor? Aşçı olarak çalışmakta. Ondan dolayı burası için ne dememiz lazım arkadaşlar? Cook dememiz lazım. An architect can nokta nokta building plans. Bir mimar e, bir binanın planını ne yapabilir? İnşa edebilir arkadaşlar. Build. İnşa etmek. A lawyer can nokta nokta people at court. Lawyer avukat demektir ve avukat insanları mahkemede ne yapar? Savunabilir arkadaşlar. Savunur. Defend savunmak demektir. My brother is a nokta nokta. He repairs cars all day. Benim e, erkek kardeşim nokta nokta, o ne yapıyormuş? Tüm gün boyunca arabaları tamir ediyormuş. O zaman o nedir? Bir mekanik, yani teknikerdir, mekanikerdir.
Tamircidir arkadaşlar. Bu şekilde burayı da ifade edelim. Ve geçelim B bölümümüze. Burada da soruları cevaplamamız isteniliyor. Gene kendimize göre cevaplayacağız. Sizlerin de cevapları varsa bunları yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. İlkine bakalım. Can you cook? Ne demektir? Ee, yemek pişirebiliyor musun anlamındadır. Evet diyeyim. Yes, I can cook. Veya yes I can de diyebiliriz ama uzun cevabı tercih ediyorduk. What can a baker do? İşte bir fırıncı ne yapar diye soruluyor arkadaşlar. Ee, baker ne diyelim, işte ekmek satabildiğini söyleyelim. Baker can sell e, bread. Mesela ekmekleri satar diye söylemiş olalım. What is your job? Senin e, işin nedir diye soruluyor. Benim işim öğretmenlik arkadaşlar. My job is teacher. İşte benim e, mesleğim öğretmenlik diye bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Veya işte it is teacher da diyebilirsiniz vesaire vesaire. O şekilde söyleyebilirsiniz. Mesela veya işte I am e, ne diyebilirsiniz? E, I am mm, student diyebilirsiniz. Veya burada I am teacher demek daha mantıklı olacaktır. Hatta onu da şöyle şey yapalım. I am teacher diyerek e, bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Devam edelim. What does a nurse do? Nurse hemşire demektir ve hemşire ne yapar deniliyor. Hemşire hastalara bakar arkadaşlar. E ondan dolayı a nurse care e, the people. İnsanlara bakar diyelim. What does your father do? Senin baban ne iş yapıyor diye soruluyor. Burada da ne diyeceksiniz? My father my father işte is nokta nokta. Hani benim babam işte şu, bu gibi bunu da söyleyebilirsiniz. Sıra geldi C bölümümüze. Burada da e, yanlışları bulmamız, ayıklamamız istenilmekte. Şimdi ilkine bakalım. Mark learned fishing last Sunday. Last Sunday geçen pazar demektir. E, geçen pazar Mark balık tutmayı öğrenmiş. Öğrenmiş mesela öğrendi dememiz lazım. E ondan dolayı bu learn yerine learned olması gerekmekteydi. Hatayı bulduk. We didn't try parachuting last day. Geçen gün e, paraşütü denemedik dememiz gerekiyor. E, didn't'ı kullandıktan sonra fiilimizi yalın halde kullanıyorduk. Gene hani past halini çevirmeye gerek yoktu. O yüzden try olacaktır. Did you play football now? Mesela did you demiş ve now eklemiş sonra. Buradaki now fazlalıktır. Olmaması gerekiyor. Çünkü now şimdi demektir ve biz baktığımızda sen futbol oynadın mı? Cümlemiz geçmiş zamanda, şimdi futbol oynadın mı anlamsız olacaktır. They got to İzmir last day. Got olmaz. Go'nun çekimlenmiş hali, past hali went'ti arkadaşlar. Melih didn't join the party last day. Joined değil. Burada da direkt yalın hali join olacaktır arkadaşlar.
B bölümüyle devam edelim. Burada da bize verilen ifadeleri resimlerle eşleştireceğiz. David is an engineer. Engineer mühendismiş. Bakalım hemen şurada resimimizde D'de var. O zaman bire D'yi yazalım arkadaşlar. ikide ne var? My father serves food at restaurant. Benim babam e, restoranda yemek servis eder. Yani garsonluk yapıyormuş. C'yi de hemen burayla eşleştirelim. My sister a cook at a restaurant. Benim kardeşim restoranda yemek yapmaktaymış. E ile eşleştirelim. Sally is a dentist. Sally bir diş doktoru, diş hekimiymiş. B ile eşleştirelim. Julia works at clothes shop. Julia da kıyafet mağazasında çalışmaktaymış. Bunu da A ile eşleştirelim. Ve sıra geldi son sorumuza. Burada da doğru olanı işaretlememiz isteniliyor. Şimdi nokta nokta did Mert do yesterday? Mesela dün Mert ne yaptı anlamında olacağından dolayı what doğru olacaktır. Your sister, mesela sister kullanıldığı için yani she kullanabiliriz ve she'lerde was gelmektedir. Direkt yapıştıracağız. Burada da Atatürk ne zaman doğdu dememiz için when was Atatürk born diyeceğiz. Buraya baktığımızda went a seaside tour with you. Mesela geziye kim ile gittin e, e, sorusunu sormamız gerekiyor ve ondan dolayı direkt burayı who ile yapıştırıyoruz. Neden when olmaz? Çünkü with you mesela kimle anlamında olacaktır. Senin ile olduğundan dolayı who'yu yapıştıracağız. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.